Herkese selam. Bugün Frozen'dan Elsa'nın kutu açılımını yapacağım. Çünkü İstanbul'a kar geldi. Bunu fotoğraflamak istiyorum. Fotoğraflamak için de açmam lazım. Ben de dedim ki hep beraber açalım. Bu benim ilk kutulu Disney Store bebeğim. Başka Disney Store bebeklerim var ama kutusuzlar. Ve kargodayken korunak yapılmadığı için yanlardan basılmış. Buralar çok kötü. Yani şurası açılmış. Ben daha açmadım ama kargodayken ezilmiş. Çok üzücüydü ya. İlk kutulu bebeğimin de böyle ezik açık gelmesi. Açalım artık buradan açıldığı için başlayalım. Bunu geri nasıl eski haline döndüreceğim bilmiyorum. Pek eski haline döndürülebilir bir kutusu yok. Mesela Türkiye'ye geleni de göstereyim size. Türkiye'ye gelen Elsa'nın kutusu böyleydi. Buradan açıyordunuz. Bunu çektiğiniz zaman Elsa çıkıyordu. Elbisesi bu şekilde. Elbise farkları var. İkisini karşılaştırayım mı böyle, sadece bunu mu açayım bilemedim şu an ama gördüğünüz yani bir elbise var. Bunun vücudu zaten Disney Store bebeği vücudu. Kafası Türkiye'de satılan, elbisesi Türkiye'de satılan, bir de ayakkabısı Türkiye'de satılan. <laughs> Sadece vücudunu değiştirdim yani. Yani geri kutusuna koyabiliyorsunuz ve kutusu çok tatlı. Şimdi bunu inceleyelim. Konumuz bu değil. İkinci Elsa'yı neden aldım? Birinin vücudu ikinci elde. Yanında böyle kusuru var. O yüzden bunun vücuduyla onun kafasını değiştirip lafını da alacağım o yüzden. Yoksa iki tane Elsa'm olsun diye değil, elbisesini de alacağım bu arada. İkinciyi ne yapayım bilmiyorum. Hem satabilirim diye düşündüm ama hem de satmak da istemiyorum. İkisi de bende kalsın <laughs> istiyorum. Bilmiyorum ne yapacağım. Sizin fikriniz de varsa yorum olarak atabilirsiniz. Işıklandırma yukarıdan, o yüzden şöyle ışık görüyorsunuz. Biraz kör edebilir, kusura bakmayın. Şu patlayan yeri çok iğrenç gözüküyor ya. Buradan bir açma denemesi yapılmış herhalde. Disney Store'un sitesinden almadım. Bulamadan aldım. Disney Store'un sitesinden alışveriş yapacak olsam sadece bunu almazdım. Almak istediğim o kadar çok şey var ki. Bunu da açtık. Altı da açalım. Bantlarına zarar gelmesin diye böyle uğraşıyorum. Asla bantlar bitmiyordu. Burada da varmış. Ya bunu açmaya ne gerek var? Açıldı. Ayakkabılarına bakmak istiyorum hemen. Aa, böyleymiş ya. Bildiğin mavi plastik bir ayakkabı. Olaf'ın havucu yok. Sonra Elsa çıkarılmamış. Elsa'yı çıkaralım. Çünkü fotoğraflayacağım. Keşke dursam. Harika çözümler de ben şimdi neyle keseceğim? Başka bir şeye koyayım oraya. Ne bulalım? Kolonya var. Bir şey yok mu ya? Tarak var. Evet. Lastikleri kesmekten hoşlanmıyorum ama yapacak da bir şey yok herhalde. Çok uğraştırıyor. Gürültü çıkarma lütfen.
Koysam daha iyiydi. Bebek saçı tarıyorum onunla da. Ellerini bir serbest bırakalım. Onun için kesmem gerekecek. Ay, eline bir şey olmaz umarım ya. Eli biraz çizildi, ağlayacağım şimdi. Ya arkasıyla kestirdim elini resmen. Sizi yakınlaştırayım biraz. Ama nasıl göreceksiniz ki? Kamera karşısında kutu açılımı yapmayı bu yüzden sevmiyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ufak bir beyazlık oluştu şurada. Ağlayacağım ya. Gözüküyor değil mi? Beyaz bir çizgi oluştu orada. Sinirlerim bozuldu bak. Kadraja hepsi girsin diye böyle alttan alttan yapıyorum. Benim gözlerim 3 derece miyop. Şu an gözlük hiçbir şey yok. Çok zorlanıyorum. Elini biraz kurtardım. Yine keseceğim. Ben bir gözlük takayım en iyisi. Ya bunu kesmek de o kadar zor ki. Benim makasa ihtiyacım var. Misafir geldi. O yüzden arkada biraz ses duyabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Artık bütün şeyleri keseceğim ya. Hiç uğraşamayacağım. Ay aman, Elsa'nın saçı falan kesilir. Sinir sinir işler yapıyorlar. Size Olaf'ı göstereyim çıktığı için. Bayağı ağır yalnız. Ay, bunu karların içinde düşünemiyorum. <laughs> Çok tatlı olacak. Çok ağırmış. Burnu niye yok? Keşke burnu da olsaymış ya. Kilden burun yapayım da önüne düşmüş gibi önüne atarım burnunu. Burası dönmüyor. Çok güzel. Tatlı seni. Şimdi diğer ele geldik. Mikrofon kullanmadım bu video için. Eski günlerdeki gibi çekiyorum. Başka ne kaldı? Daha ne var? Ha, eteklerini tutturmuşlar. Of, yoruldum. Kafasını çıkarayım ilk önce. Saçını, evet saçı da var daha. Mesela Türkiye'de satılanın saçını daha çok örmüşler. Bunu az örmüşler. Bunu da keseyim. Takılmasın. Şu kafaları sabitlemelerine ayar oluyorum. Şu var ya şu. Nefret ediyorum. Kafasına kazık gibi sokuyorlar onu. Nasıl çıkartacağım ben şimdi onu? Bitmedi çilem. Saçına zarar gelmesi en son isteyeceğim şey olduğu için bunu mecbur sizden ayrı kesmek zorunda kaldım gözüme sokarak. Şimdi sadece burası kaldı. Bu da zaten hemen çıkabilir. Biraz önce hemen dedim değil mi? Oh be. Kutuya atmayacağım tabii ki. Değil, size bunu göstereceğim. Yüzü çok güzel ya. Böyle parıl parıl kar taneleri var. Parıldıyor kar taneleri, denizler silinmiş. Rüzgar kralı, rüzgar oluyor coşan fırtına gibi. Durduramadım oysa denedim. Aman sakla görmesinler seni. Biri sansınlar hislerini, bilmesinler. Biliyorlar, Aldırma, aldırma, engel olamıyorum. Aldırma. Parıldıyor kar taneleri gibi bir elbisesi var. Ayakkabıları lastik ve ayak eklemleri, bacak eklemleri yok. Bacakları et yani. Sadece şöyle bükülen bir et. Şuradan göstereyim, üşendim. Böyle bükülüyor. Bunun sadece el eklemi ve dirsek eklemi var. Eklemleri aşırı gevşek. Sonsuz hareket Barbie'lerine alışmış biri olarak baya böyle gevşek geldi. Saçlarını görüyorsunuz zaten. Böyle şarkı söyleme modu aldıralım. Kar taneleri suyun izler silinmiş. Elsa'ya söyleyeyim bir turuncu kafa olarak. Kardan adam yapsak senle, oyunlar oynasak, artık seni görmüyorum. Sanki gittin uzak ülkelere, eskiden çok yakındık, şimdi uzak. Neden anlasam keşke. Kardan adam yapsak senle, sadece oynasak birlikte. Hoşça kal. Do you wanna build a snowman? La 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 la. Şimdilik hoşça kalın.